Evet arkadaşlar, şu anda Batu Batu bir tane kuş yakaladı.
Kaçak geldi. Şurada.
Yakalayamadı da daha doğrusu çatıya attı kuş kendini. Bakın arkadaşlar, ön tepe, hemen şöyle göstereyim.
Biz de kuşları oraya indirdik.
Batu. Batu sen ileri doğru git Batu. Kuşu nasıl yapacaksın Batu?
Bence o tarafa geçeyim. Bizim kuşları bir hafif bir şey yapayım. Onlar sana gelir buraya.
Ama kuşlara pırpır verirsen onlarla birlikte kalkar. Sence?
Bilmiyorum kalkar mı?
Bence ufak bir yem atalım.
Tamam. Sen uçan kuş yok burada.
Evet arkadaşlar, bakın şu anda ön tepe. Hemen şurada Batu'nun yakaladığı, yakalayacağız diyelim hadi. Öyle diyelim. Ön tepe burada. Evet arkadaşlar, kuşu ürkütmeyelim. Biraz kuşa geri gelelim. Batu bence biraz ileri doğru yem at.
Tamam.
Evet, ileri doğru at birazcık ki kuşlar şey yapsın. Evet arkadaşlar, şu anda ama ön tepe bence inerken de çok güzel oynadı.
Şimdi gelirler.
Ben Batu Batu bence kuş güzel oynadı inerken.
Yani güzel, güzeldi.
Nasıl kuş?
Görünüşünden de belli oluyor, bir bakacağız. Şimdi gelmiyor beyazın yanında.
Evet arkadaşlar, sanki şu anda diğerleriyle Batu neden atmıyor yem? Ben şöyle söyleyeyim. Diğer kuşlarla birazcık bağ kursun diye mi yapıyor?
Aha kalktı kalktı.
Kalktılar.
Yok, o kalkmadı, o kalkmadı, o kalkmadı.
Kalktılar.
O duruyor, o duruyor.
Evet, evet. Ön tepe burada. Evet arkadaşlar, tam karşıda ön tepe duruyor. Diğer kuşlar kalktı. Martı ürküttü.
Hadi o da gelsin, o da gelsin, o da gelsin.
Ön tepe çok ürkek. Batu birazcık yem at. Batu birazcık yem at. O da gelecek.
İki üç tane attı.
Evet, çok güzel. Evet Batu çok güzel.
Aa gelecek, gelecek. Buraya bakıyor.
Evet Batu çok güzel. Batu. Kuş.
Çok güzel. Ön tepe.
Batu kalkacak gibi ama.
Yok, gelir gelir. Bana göre gelir. Etrafa bakıyor ama.
Batu çok güzel kuş.
Oradan da bir tane beyaz var. Kaçak. Kaldırsam mı acaba?
Evet. Yok dur Batu. Evet geldi.
Aha geldi.
Evet Batu geldi.
Geldi. Geldi.
Ön tepe. Oo.